Merhaba, bu videoda YouTube videolarına abone ol butonu nasıl eklenir bunu göstereceğim. Öncelikle butona bir bakalım. Kanalımdaki videoda. Videonun sağ alt köşesinde yer alan ve izleyicilerin daha kolay abone olmasını sağlayan bir link veya filigran diyebiliriz buna. Bunu nasıl ekleyeceğiz? Kanal profiline gidiyoruz. Buradan YouTube Studio'ya tıklıyoruz. Soldaki ayarlar sekmesine tıklıyorum. Ayarlar kısmında YouTube kanalınızla ilgili birçok ayarı yapabiliyorsunuz. Filigran eklemek için kanala tıklayacağım. Buradan da marka bilinci oluşturmaya tıklayacağım. Öncelikle resim indirmem gerekiyor veya tabii ki abone ol resmini kendiniz de oluşturabilirsiniz. Ben indirmeyi tercih ediyorum. Abone ol PNG yazacağım. Uzantısı PNG olmalı ki resim transparan olsun. Görsellerden benim kanalımda kullandığım resim bu. Resmi indiriyorum. Kontrol paneline geri döndüm ve buradan resim seç diyeceğim. İndirdiğim resmi ekledim. Görüntüleme süresini seçiyorsunuz arkadaşlar. Videonun sonunda mı istiyorsunuz? Belirlediğiniz bir başlangıç zamanında mı? Veya tüm video boyunca abone ol filigranı kalsın mı? Ben tüm videoyu seçiyorum ve kaydet diyorum. Şimdi bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi abone ol butonu geldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.